Görüşe mi?
Yok. Annem seni bekliyordu değil mi?
Evet. 10 dakika sonra buluşacağız.
Tamam. Önce seni bırakayım, oradan giderim.
Nereye seriyormuşuz abicim bunu?
Önce şunu bir ileri it lütfen.
İteyim.
Yok olmadı. Şimdi geri çek.
Geri çekeyim.
Yok ya, böyle de olmadı.
Benden bu kadar kıvırcık. Gel sen.
Aa, ne yapıyorsun Atakan sen ya? Ben burada sana yardım etmek için debeleneyim, sen de...
Ne yapıyorsunuz siz orada?
Atakan'a sor.
Kızlar çay.
Ben baktım. Aa, hoş geldiniz Ayşe teyzeciğim.
Hoş bulduk güzel kızım. Kolay gelsin.
Hoş geldin Ayşe teyzeciğim de ben bu kız sana şikayet edeceğim. Kına gecesi yapmayacağım diye tutturdu ya.
Sen ona hiç aldırma. Ben onun kınasını aldım bile.
Anneanne.
Gel bakayım şuraya. Ört bakayım şunu yüzüne.
Ben bunu hayatta takmam.
Gel buraya.
Su, ne yapıyorsun ya?
Gel buraya, benim olacaksın.
Su var ya gerçekten Ya anneanne ya.
Gel buraya.
Güven abi, süngeri getirdim abi.
Heh, eyvallah kardeşim, koy şöyle.
Ne yapacağız abi bunlarla?
Bu akşam kaçıyoruz buradan.
Ne?
<laughs> Şaka yaptım şaka. Hayırlı bir iş, hayırlı.
Güven.
Poyraz abi ne yaptın o işi?
Hallettim, merak etme.
Ya ben senin hakkını nasıl ödeyeceğim? Aç bakayım şunu.
Hiç konuşma Mineciğim. Senin istediğin her şeyi yaptık biz. Şimdi sıra sende.
Ya anneanneciğim, kınayı anladım da hamam nereden çıktı ya?
Adettendir çocuğum.
Sorunların hep senin yüzünden oluyor.
Aa niye canım? Hem ayrıca daha ata bineceğiz, kordonda gezeceğiz.
Ha, rüyanda görürsün.
Kolay gelsin.
Sevgilim, bunlar hamam falan diyor. Kurtar beni ya.
Vallahi hayatım hiç bana bakma.
Bana da bakma. Bizi almazlar zaten hamama falan.
Ne hamamı?
Gelin hamamıymış kardeşim. Ne o, asalar girecek misin sanki?
Gireceğim tabii. Uzanacağım şöyle göbek taşına.
Ali'cim erkekler için de hamam var. Sen istersen oraya git.
Aa doğru ya. Biz de erkekler hamamında bekarlığa veda partisi yapalım.
Hayatta olmaz.
Niye ya?
Tamam hamam tamam da...
Sonrası olmaz kızlar falan ha.
Dansözler.
Abi, işim olmaz canım. Hadi bakalım. Bu kadar temizlik yeter. Gidiyoruz.
Aa, nereye?
Ya gidiyoruz işte, sormayın. Hadi.
Özür falan dilemeyin benden. Nasıl böyle bir şey yaparsınız ya? Ne dedim ben size? Düğün günü gidecek dedim. Hayır istemiyorum. Telafi falan etmeyin hatanızı. Gerizekalılar. Size güvenen de kabahat zaten.
Niye geldik biz buraya? Deniz bir şey söylesene.
Ben de bilmiyorum.
Nasıl ya?
İnelim hadi.
Nasıl bilmiyorsun anlamadım.
Vallahi bilmiyorum. Bana da sürpriz olacak.
Bir dakika ya. Burası hapishanenin arkası değil mi?
Evet.
Güven mi istedi beni buraya getirmeni?
Ha, evet ama...
Sağ ol Deniz ya.
Aslı. Aslı bir dakika bekler misin? Bir dakika.
Koş, havalandırmaya.
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur. Hayata küsüverirsen hüzünler seni bulur.
Rüstem koş koş geldiler. Koş oğlum.
Bir şeyler yapabilirsen güzel
Deniz ne bekliyoruz hala ya?
Bilmiyorum ki.
gözlerin için.
Bana buraya gelin bekleyin dedi.
Başından geçeni anlat,
Bence artık gidelim.
Aslı lütfen.
masaldır benim için.
Bir 5 dakika daha bekleyelim. Bir şey olmazsa gideriz.
Ben gidiyorum. Siz istiyorsanız bekleyin.
Aslı.
Uzaklar sana gelir, sen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hepsini bulur. Uzun zor sıkıcı günler yazık olur. Hadi gel kurtar bizi.
Hadi ama mavi göz. Hadi yüzün gülsün.
İşte şimdi gözüme girdin.
Ay nereden bulmuş bu balonları ya?
İçinden geleni söyle, kalırsa yazık olur.
Güven bu.
Hayata küsüverirsin, hüzünler seni bulur.
Bulur bir yerden.
Bir şeyler yapabilirsen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.